Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Riyazü's Salihin 1. Cilt. Her an Allah ile beraber olma bilinci. Murakabe bölümü. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah namaza kalktığında seni ve secde edenler arasında dolaşmanı görüyor. Şuara 218-219. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Hadid 4. Şüphesiz yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ali İmran 5. Şüphesiz Rabbin gözetlemededir. Fecr 14. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizlediğini bilir. Mü'min 19. Ömer bin Hattab radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanında otururken yanımıza bir adam çıka geldi. Elbisesi bembeyaz, saçları simsiyahtı. Uzak yoldan gelmişe benzemiyordu. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem önüne kadar gelip oturdu ve dizlerini Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem dizlerine dayadı. Ellerini de uyluklarına koydu ve "Ey Muhammed, İslam'ın ne olduğunu bana söyle" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "İslam, Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed de Allah'ın Resulüdür diye şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman, gücün yeterse hacca gitmendir buyurdu. Adam, doğru söylüyorsun dedi. Hem sorup hem de tasdik etmesi tuhafımıza gitti. Ondan sonra iman nedir diye sordu. Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem, İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmandır diye cevap verdi. Adam yine doğru söylüyorsun dedi ve ihsan nedir diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ihsan Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görüyor buyurdu. O yine doğru söylüyorsun dedi. Sonra kıyametin vaktini bana söyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda kendisine soru sorulan kişi sorandan daha bilgili değildir dedi. O halde alametlerini söyle deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması, yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının yüksek binalar yapmakta birbirleriyle yarışmalarıdır dedi. Daha sonra o yabancı kalkıp gitti. Ben bir müddet kaldım. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ömer, soruları soran kişinin kim olduğunu biliyor musun?" dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Resulullah da o Cebrail'di. Size dininizi öğretmek için gelmişti buyurdu. Ebu Zer Cündüb bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülük yaparsan peşinden hemen iyilik yap ki kötülüğü silip götürsün. İnsanlara karşı güzel ahlakla davran. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem arkasında bulunuyordum. Bana şöyle dedi. Delikanlı, sana birkaç cümle öğreteyim. Allah'ın emirlerini ve nehilerini gözet ki Allah da seni gözetsin. Evet, Allah'ı gözet ki onu yanında bulasın. Bir isteğin varsa Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Ve bil ki bütün insanlar sana bir fayda sağlamak için çalışsalar ancak Allah'ın senin için yazdığı şeyi sağlayabilirler. Eğer bütün insanlar sana zarar vermeye kalkışsalar ancak Allah'ın yazmış olduğu zararı verebilirler. Kalemler kaldırılmış, yazgı tamamlanmıştır. Tirmizi'nin dışında nakledilen bir rivayet şöyledir. Allah'ın emir ve nehilerini gözet ki onu yanında bulasın. Rahat zamanlarında iyilik ve hayır yaparak Allah'ı hatırla ki o da seni zor zamanlarında kollasın. O da seni zor zamanda kollasın. Bil ki başına gelmesi takdir edilmeyen bir şeye düçar olacak değilsin. Başına gelmesi takdir edilen şeyden de kurtulacak değilsin. Unutma ki sabreden kazanır. Sıkıntıya katlanan kurtulur. Zorluğa göğüs geren kolaylığa erer. Enes'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Siz bir takım işler yapıyor ve onları kıldan ince görüyor, hiçe sayıyorsunuz. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında biz onları insanı helak eden büyük günahlardan sayıyorduk. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Allah Teala gücenir. Allah'ın gücenmesi kulunun onun haram kıldığı şeyleri yapmasından dolayıdır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini işittiğini nakletmiştir. İsrailoğullarından biri alacalı, İsrailoğullarından biri alacalı, diğeri kel ve öbürü kör olan üç kişi vardır. Allah Teala bu insanları sınamak ister. Onlara bir melek gönderir. Melek alacalıya gelir, en çok ne istersin diye sorar. Alacalı, güzel bir renk ve güzel bir cilt, beni insanlara iğrenç gösteren şeyin giderilmesini isterim der. Melek hemen onu sıvazlar, iğrenç hal kendisinden gider ve rengi güzelleşir. Melek ona en sevdiğin mal nedir diye sorar. Alacalı adam deve yahut inek cevabını verir. Bunun hangisini söylediği hakkında ravinin şüphesi vardır. Ona 10 aylık bir gebe dişi ve ona 10 aylık bir gebe dişi deve verilir ve melek Allah bunları senin için bereketli kılsın der. Sonra kel olan adamın yanına gider ve en çok ne istersin diye sorar. O da güzel bir saçım olmasını ve insanları iğrendiren bu halin benden giderilmesini isterim der. Melek hemen onu da sıvazlar, iğrenç görüntü gider ve güzel saçları çıkar. Sonra melek ona en sevdiğin mal nedir diye sorar. İnek der. Ona gebe bir inek verilir. Melek Allah bunu senin için bereketli kılsın der. Sonra kör olan kişinin yanına gelir ve en çok ne istersin diye sorar. Kör, Cenab-ı Hakk'ın gözlerimi geri vermesini ve insanları görebilmeyi der. Bunun üzerine melek onun da gözlerini sıvazlar. Allah Teala yeniden görmesini sağlar. Melek en sevdiğin mal nedir der. Adam koyun der. Bunun üzerine kendisine gebe bir koyun verilir. Hayvanlardan deve ile inek yavrular, koyun kuzular. Bu üç kimseden her birinin bir vadiyi dolduracak kadar develeri, inekleri ve koyunları olur. Melek alacalı'nın önceki haline bürünerek tekrar yanına gelir. Ve fakir bir adamım, yola devam etme imkanım kalmadı. Bugün ulaşmak istediğim yere önce Allah'ın sonra senin yardımın sayesinde varabilirim. Rengini ve cildini güzelleştiren zatın hakkı için senden bana bir deve vermeni istiyorum. Ta ki onunla yolculuğumu tamamlayabileyim der. Daha önce alaca hastalığına yakalanan adam, verilmesi lazım gelen haklar çoktur karşılığını verir. Bunun üzerine melek, ben seni tanır gibi oluyorum. Sen alacalı biriydin. İnsanlar senden iğrenirlerdi. Fakirdin. Allah sana mal verdi, öyle değil mi der. Alacalı adam, bu mal bana dededen babadan miras olarak intikal etti der. Melek, eğer yalan söylüyorsan Allah seni önceki haline döndürsün der.
Melek daha sonra kelin kılığına girerek onun yanına gelir, ona da ötekine söylediği gibi söyler. Adam alatenli gibi cevap verir. Melek buna da eğer yalan söylüyorsan Allah seni evvelki haline çevirsin der. Sonra körün kılık kıyafetine girerek onun yanına gelir ve yolcu ve fakir bir adamım, yola devam etme imkanım kalmadı. Bugün önce Allah'ın sonra senin yardımın sayesinde gideceğim yere varabileceğim. Sana tekrar görmeyi bahşeden Allah hakkı için senden bir koyun istiyorum. Ta ki onunla yolculuğumu devam ettirebileyim der. Bunun üzerine daha evvel kör olan kişi, ben kördüm, Allah görmemi sağladı. İstediğini al, istediklerini bırak. Allah'a yemin ederim ki Allah için hiçbir şeyi senden esirgeyemeyeceğim der. Melek, malın senin olsun. Bu sizin için bir imtihandı. Allah senden razı oldu ve arkadaşlarına gazap etti der. Ebu Yala Şeddad bin Evs'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Akıllı insan kendini sorgulayan ve ölüm ötesi için çalışandır. Aciz insan ise nefsini çirkin arzularına uyduran ve Allah'tan olmayacak şeyler umandır. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendisini ilgilendirmeyen ve faydası olmayan malayani şeyleri terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Hazreti Ömer'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişiye eşini niçin dövdüğü sorulmaz. Açıklama. Rivayet bu haliyle yanlış anlaşılmaya müsaittir. Allah tarafından hesabı sorulmaz şeklinde anlaşılmamalıdır. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 1. cilt 20 aynı isnat ile nakledilen rivayette adama eşini neden dövdüğünü sorma şeklindedir. Burada Hazreti Peygamber zamanındaki özel bir olaya işaret edilmektedir. Eşler arası gerilim aile sırrı olarak kaldıkça başkalarının müdahalesi söz konusu olamaz. Ancak adli mercilere intikal ederse yahut alaniyet kesbederse başta yakınlar olmak üzere aralarının düzeltilmesi için girişimde bulunmak insani, dini ve ahlaki bir vazife olur. Peygamberimiz kadınlara karşı şiddet kullanmayı yasaklamıştır.
Nitekim Medine'de bir grup hanım eşlerinin kendilerine şiddet uyguladıklarını söyleyerek Hazreti Peygamber'den yardım istemişler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun çok çirkin bir tutum olduğunu belirtmiş ve insanları bu kabil davranışlardan şiddetle men etmiştir. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.